Arkadaşlar herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir kolonya videomuzda beraber olacağız. İlk çektiğimiz videoda gelen bize bir takım sorular var. Çok sık sorulan. Biz beher tüp dediğimiz mezurmuş adı, öğrendik arkadaşlardan da. Mezurla ölçüler vermiştik size. Yani mililitreler olarak. Bu biraz kafa karışıklığı yapmış gibi geldi. Tabii ki açıklama bölümlerinde yazdık ama e, yine de daha basit ölçülerle size bir e, video sunmak istedim. Bunda e, gelen sorular ve bazı yemek programlarındaki e, verilen ölçülerden esinlendim açıkçası. E, bunu da e, şöyle bir e, şey karar verdim. E, evdeki bardakların ölçülerini aldım. Yani bir bardakla yani beş tane şundan koyalım, bir tane buradan koyalım, bu bardak ölçü koyalım gibi diye e, bir ölçüyle bu işi yapalım istedim. E, bunlarla ilgili size bilgi de vereceğim. Aynı zamanda e, bunları videonun açıklamalar bölümünde de sizlerle paylaşırım. Hangi ölçüler nedir diye. E, yine de bana sorabilirsiniz açıklamalar bölümünde ya da yorumlar bölümünde. Ben size şimdi birkaç bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz dezenfektan olarak biz bu işi düşündük her zaman için. Dezenfektan da e, okuduk, araştırdık. Biraz da alkolle uğraşıyoruz normalde. E, seksen derecenin altında olması istenmiyor. Aslında minimum yetmiş derece ama seksen derece bir virüsü, mikrobu e, kısa sürede yok etmek için e, sağlıklı olduğunu öğrendik. Bu arada derece ile ilgili de bir takım e, bize yorumlar geldi diğer e, videodan. E, bununla ilgili de araştırma yaptık. Sağ olsun Google bu konuda çok iyi. Biraz zor bilgilere ulaşabildim ama yine de ulaştım. En sağlıklı bilgiyi de e, Ankara Eczacılar Odası'nın bir eczaneler için yayınladığı bir P D F şeklinde kitapçık var. Bunun da linklerini yine aşağıda veririm. O linklerden e, bularak indirdim. İşte seksen derece alkolün, e, aslında seksen derece limon kolonyası seksen derece alkolün aynı olmadığı yönünde bize yorumlar gelmişti. Biz bu işin uzmanı değiliz, kimyager de değiliz. Dediğim gibi alkolle uğraştığımız için sadece bunları yorumladık. Ama e, göreceksiniz, e, arada resim de koymaya çalışırım. Bu P D F dosyasında seksen derecelik bir e, kolonyanın tıpkı bizim tariflerimizde gibi olduğunu gördük. Yani alkolün derecesi neyse e, kolonyanın derecesi de o. Kolonya derecesini ya da bizim alkolün derecesini için ölçtüğümüz e, alkol derecesini ölçen e, Bir derecemiz var. Tabi bu su sıcaklığı değil e, ya da sıcaklık derecesi değil. Alkolün e, hacimsel bazdaki derecesini gösteriyor. E, buna e, desi, şimdi tam dile getiremiyorum şeyini. E, yine şeylerde paylaşırım. Ya biz alkol derecesi ölçmek için bir derece istediğiniz zaman bu dereceyi e, satın alabilirsiniz ama gerek var mı? doksan altı, eğer sizin aldığınız alkol yüzde doksan altı saf etilse e, bu dereceye gerek yok. Benim e, size tarif edeceğim şu andaki bardak ölçüleri yeterli olacak sizin için. Şimdi e, ben e, evde yaptığım ölçümlerde birkaç e, size e, örnekleme vermek istiyorum. Standart bir çay bardağı. Tabi bunlar ölçülere göre değişebilir ama ben kendi evimdeki yani standart bir çay bardağının e, ne kadar aldığını baktım. Standart çay bardağımız doksan cc ya da doksan mililitre bir e, sıvı alıyor. E, şimdi doksan mililitre ile ne yapabiliriz? E, bizim kolonyadaki seksen derece kolonya şöyle. Siz beş bir birim, beş birim etil alkol koyup bir birim içerisine su koyarsanız, biraz da esans koyarsanız seksen derecelik bir alkolü yakalıyorsunuz ya da kolonyayı yakalıyorsunuz. Dolayısıyla biz bundan beş bardak e, etil koyacağız. bir bardak e, kaynatılmış, soğutulmuş su koyacağız. Artı esans koyacağız. Ve böylece toplamda beş yüz kırk mililitrelik bir kolonya elde edeceğiz. Yani yarım litreden biraz fazla. E, yarım litreden fazla çünkü ayarı tam burada tutturmamız gerekiyor. Ama sizin bardağınız biraz küçüktür, yarım litre de olabilir, biraz büyüktür, altı yüz cc de olabilir. Önemli olan burada siz beş ölçekli bir bardak ya da beş ölçekli herhangi bir ölçek bardağı kullanıp e, etil koyup üstüne de bir bardak su koymanız. E, dediğim gibi standart bir çay bardağıyla yaklaşık yarım litrelik bir e, kolonya elde ediyorsunuz. Standart bir su bardağını da ölçtük. Standart su bardağı yüz seksen cc ya da yüz seksen miligram alıyor. Bununla da beş bardak etil, bir bardak su koyduğunuz zaman da bunda da bin seksen mililitrelik, yani bir litrenin biraz üzerinde bir kolonyaya sahip oluyorsunuz. Şimdi kolonyayı nasıl yapıyoruz? Buna geçelim. E, kolonya için bize etil lazım. Bu etil e, içilebilen bir alkoldür. Hiçbir e, kişiye e, Zararı yoktur. Tabii ki e, içilebilir derken e, kolonya için demiyoruz kesinlikle. E, çünkü bu derece çok yüksek. E, bize bir e, dediğim gibi etil lazım. E, standart satılan tıbbi etiller e, yüzde doksan altıdır hacmen derece olarak. E, etilimiz lazım. İşte kaynatılmış suyumuz lazım. Kaynatıp soğutarak bekletilmiş suyumuz lazım. Biz e, Vesile marka kullandık bu arada. E, limon kabuğu yağı. Bir de e, gliserin aldım. E, yine test etmek amaçlı olarak. Gliserindeki amacımız da e, alkolün sertliğini alıp elimizde e, tahrişlere sebep olmasın için. Tabi bu arada bugünlerde fazla sıkıyoruz. Benim ellerimde tahriş olmaya başladı. E, ben bunun yanında bir şey daha denedim. E, biliyorsunuzdur. Şöyle bir aloe vera, bizde bitkisi de var bunun balkonumuzda. Aloe vera'nın e, içerisindeki, yani şu bitkinin e, dallarının diyelim ya da kabuğun içerisinde e, jelimsi bir e, yapı var. Bu işte cilde çok sağlıklı olduğu söyleniyor. Biliyorsunuzdur. Ben e, geçen sefer yaptım. E, kolonya aloe vera koydum. Biraz daha yumuşatsın diye. E, farklı tatlar olabiliyor tabii. Hani, e, yani kokular olabiliyor. E, ama çok bana ağır gelmedi. E, en azından alkolün e, cildimize olan şeyini birazcık hafiflettik. Aloe vera ile yapabilirsiniz. E, aynı zamanda dediğim gibi bir gliserin yağı da kullanabilirsiniz. Ben e, bu aralarda e, okuyorum ediyorum. Kekiğin de e, hijyenik olarak çok iyi olduğu söyleniyor. Zaten çok eskilerden dedelerimiz, babalarımız da kullanıyordu kekik yağını. Birazcık da içerisine e, bu kolonyada kekik atacağım. Siz de bu tarz karışımlar yapabilirsiniz. Ama önemli olan seksen derecelik bir alkole uğraşmamız. Yani seksen derecenin altına çok düşmememiz. yetmişe kadar sınırı var ama seksenin altına düşmememiz. E, bizim de zaten size öncelikle e, seksen dereceyi nasıl hallederiz onu anlatmak istiyoruz. Şimdi ben şöyle bir kavanoz aldım. Aşağı yukarı yarım litreden fazla alıyor. Şimdi kavanozuma beş çay bardağı etilimden koyacağım. Sonrasında da sizlerle beraber tekrar bunun derecesini ölçelim tabii ki de. Yani dediğim gibi siz derece ölçmenize gerek yok ama e, siz burada göresiniz diye ben derece ölçmek istiyorum. Kimsenin derece almak gibi bir e, kaygısı olmasın. Birinci bardağımız, ikinci bardağımız, üçüncü bardağımız, Dördüncü bardağımız. Evet arkadaşlar, bu da beşinci bardağımız. Şu anda beş bardak etilimizi kavanozumuza koyduk. Bu, bu arada piyasaya yeni çıkmaya başladı. iki litrelik etiller. Şimdi biz buraya beş bardak etil koyduk. Bizim çay bardağımızda dört yüz elli mililitrelik şu anda burada bir etilimiz var. Şimdi ben daha önceden çaydanlıkta kaynatıp soğuttum. E, suyumdan da koyacağım. Ya bu saf su falan deniyor. Olabilir. Saf su ama e, yani burada dediğim gibi bizim işimiz öncelikle yani çok özel bir kolonya üretmek değil, hijyen üretmek. Onun için e, bence saf suya kadar gerek var mı derseniz yok. Ama siz bilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir bardakta suyumu koydum. Yani beş bardağa bir bardak, beş ölçüye bir ölçü. Şimdi bize videolardan şöyle şeyler geldi. Ee, ben yaptım, derecesi düşük oldu, yetmiş derece oldu gibi geldi. bir litreyi yakalayabilmek için e, arkadaşlar bir litrenin içer, bir litreyi beşe bölmüşler. Yani aslında e, bin mililitreye iki yüz mililitre su koymaları gerekirken sekiz yüz mililitreye iki yüz mililitre su koymuşlar. Dolayısıyla e, oradaki alkolün derecesi düşüyor. Dediğim gibi bakın beşte bir değil. Yani e, beş ölçek ne koyuyorsanız bir ölçekte, yani beş ölçek etil koyuyorsanız bir ölçek su koyacaksınız. Şimdi e, bazı yerlerde e, şöyle de bir şey var. E, bu e, esanslar değişebiliyor tabi. Ben e, yarım litre üç mililitre koydum limon kabuğu yağından. Bana yeterli geldi. Ama daha fazla koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. E, bu çok fazla e, açıkçası dereceyi etkilemez. Bu kadar eksik su da koyabilirsiniz ama bu kadar hassas olmaya gerek yok. Yani seksen derece olmaz, yetmiş dokuz derece olur, yetmiş sekiz derece olur. Ben e, şu anda bu kolonyamı şöyle bir şırınga aracılığıyla üç mililitrelik de limon kabuğu yağı koyuyorum. Limon kabuğu yağı sıvılara göre, alkole göre ya da e, bir suya göre biraz daha yoğun. Onun için şırıngadan biraz zor çıkıyor. İçini bir daha yağını almak için tamamen ben çekiyorum.
Evet. Şimdi ben burada e, öncelikle bunu bir karıştıralım. Hatta gliserinimizi de koyalım. Yani gliserin ne kadar konur? Ben denemedim. Yani iki üç damla atacağım içerisine. Ya da e, şöyle yapalım. <clears throat> Ölçek olarak alalım. Bu limon kabuğu yağı şırıngamızı hakikaten bozuyor. Geçen sefer de aynı şeyi yaşadık. Evet arkadaşlar, ben iki mililitrede gliserin koyuyorum. Dediğim gibi bu e, esansımız ve e, koyduğumuz gliserin, bu tarz malzemeler tamamen e, kozmetik diyelim. Yani e, daha güzel bir koku alması için ya da e, işte elimizi yumuşak tutması için. Ben e, daha önce aloe vera'yı kullandım, bunu da kullanmayacağım ama aloe vera'yı size göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir yeşil e, kabuğu var. Bu kabuğu böyle bir bıçakla hafiften soyarsanız içerisinde jel gibi, tam videoda görünüyor bilmiyorum, jel gibi bir e, doku çıkıyor. Bunu içerisine sıyırarak bırakabilirsiniz. Bir süre sonra e, zaten e, aloe vera'nın kendi sıvısı karışıyor. Geri kalanı e, süzerseniz ileriye yönelik çıkar. Şu benim bar şeyde de gördüğünüz gibi, bakın burada e, bilmiyorum videoda görünüyor mu? Kabukumsu şeyler kaldı. Ben bunları süzeceğim. Ben şimdi e, bunu bir çalkalayayım önce. Bu yağlar bir iyice karışsın. Bu arada ben bu aralar <laughs> eve gireni çıkanı, eli ayakları, paketleri, her şeyleri e, fısfıslamaya başladım. Bunu bir e, cif fısfıslara koyuyorum. Yani cif benzeri şeylerle e, eve girer girmez elimizi ayağımızı, her tarafımızı fısfıslıyoruz. Mutlaka bu koronaya biz de yakalanabiliriz ama en azından en az bizi hayatla atlatmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, e, yağımız bayağı karıştı.
Şimdi ben bunun içerisine, evet ellerim kayıyor. Şuradan bir havlu alayım müsaadenizle. Evet. Ha, bu arada e, öncelikle bir derecemizi ölçelim. Yine hep beraber görelim istiyorsanız. Gerçekten seksen derece ulaşmış mıyız? Evet. Hep beraber bakalım. Videomuzda da tam olarak net olarak alıyor mu bilmiyorum. O noktayı yakalayabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, tam tamına seksen derece. Yani beş bardak etil, bir bardak su, aromaları istediğiniz gibi koyabilirsiniz. seksen derece çok ideal bir e, hijyenik kolonyamız oldu. Bu arada bazı e, şöyle sorular da geliyor, onları da söyleyelim. Valla piyasada normal standartlarda, tabii şu aralar uçuyor fiyatlar belki ama normal standartlarda bir litre kolonya otuz beş liralarda görünüyor. E, stoklarda olmasa dahi belli markaların. E, biz şu anda etili en ucuz yirmi beş otuz liralarda, hatta otuz liralara bile artık bulunamıyor yani ucuz olarak e, yüz elli liralardan aşağı değil beş litresi. Bu iki litreler daha da pahalıya geliyor. E, biz o paralara alamıyoruz. Toptan alınıyor mu bilmiyoruz. Şu anda bize en iyi fiyat etil kırk lira. Yani bir litrede bir nokta yirmi mililitre oluyor. O bir nokta ikideki yani iki yüz cc'de zaten bizim yağ paramıza falan gitse yani kırk liranın altında biz kolonya şu andaki elimizdeki imkanlarla üretemiyoruz. Hadi ucuz aldınız otuz beş lira olsun. Hani otuz beş liralık bir üretim var. Bu nasıl otuz beş liraya satılıyor? Yani, yani kimse de yanlış anlamasın. Neden ucuz satıyorlar demiyoruz da. Hani otuz beş liraya nasıl satılıyor onu bilmiyoruz. Hani kamyonla tonla alsanız bile ne kadar olabilir? Şimdi bunlar dağ kekiği arkadaşlar. Ee, Karaburun'dan bir arkadaşım getirdi bunları. Ee, ben kekiklerden de koymak istiyorum. Şöyle birkaç dal koyacağım. Hatta kırmadan şurası biraz şey. Şöyle koyalım. Bu da bir süre sonra gerçekten e, hem çok güzel bir koku veriyor dağ keki. E, hem de dediğim gibi yani yıllarca bizim e, dedelerimiz, babalarımız bu kekik yağını özellikle her türlü e, Tedavide kullanırlardı. Yani ben hatırlıyorum, karnın ağrırsa e, kekik yağını e, karnına sürerlerdi. Evet arkadaşlar, şu şekliyle kekik yağını da koyduk. Kolonyamızı kapattık. Şu anda bizim e, limon kabuk aromalı, e, gliserinli, kekikli bir kolonyamız hazır. Bu arada bunun renk alması için limon kabuğunun beyazları gelmeyecek ama yani tam üzerindeki o yeşilimsi tabaka ya da sarımsı tabakayı kesip içerisine atarsanız bir süre sonra buna renk vermeye, vermeye başlar. Ee, içerisine portakal kabuğu atarsanız portakal rengini alabilir. Limon kabuğunu atarsanız limon rengini alabilir. Renk isteyen arkadaşlar doğal böyle renkleri yakalayabilirler. Hatta limon kabuğu yağını koymadan da biraz beklerseniz yine bu limon kabuklarının şeylerini koyarsanız orada bu renkleri elde ediyorsunuz. Biz e, yani bu konulara çok burada girmek istemiyorum. E, kendi alkolümüzü yapıyoruz içmek için. E, orada da e, şeyleri kullanıyoruz. Yani limon kabuğunu kullanıyoruz. Vodkalarda, şeylerde e, doğal bir aroma oluyor. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, bir Telegram grubumuz var biliyorsunuz. E, alkollü içeceklerle ilgili. Biz oraya kolonyayı da kattık sizin sayenizde. Telegram grubundan bize ulaşabilirsiniz. Ee, biz herhangi bir şekilde alkol satmıyoruz arkadaşlar. Bunu da tekrar burada belirteyim. Sizler gibi ben de kullanıyorum. Temin ediyorum. Ama kesinlikle alkol satışımız, içki satışımız böyle bir şey yok. Bu tür bir teklifle de lütfen gelmeyin. Elimizden geldiğince Telegram'da yardımcı olmaya çalışırız. Ee, amacımız alkol değil. Biz kullanıyoruz ama siz ister kullanırsınız, kullanmazsınız. Artı şöyle sorular geliyor. İşte bu etil e, şimdi içki yapılır mı edilir mi? Ben o detaylara burada girmek istemiyorum. Çünkü buradaki benim amacım kesinlikle ve kesinlikle içki değil. Ee, burada sadece yapmak istediğim şu. Şu zor günlerimizde e, biliyorsunuz koronavirüsünle ilgili olan zor günlerimizde elinizde gerçekten hijyenik bir ürün olması. Yani e, halkımızı, ben bunu kendim yapıyorum. Sizlerle de paylaşıyorum. Vatandaşımızı, halkımızı, hatta dünya insanlarını e, bir nebze yardımcı olabilirsek, bir nebze uyandırabilirsek, koruyabilirsek ne mutlu bize. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, burada e, Yine sizin yorumlarınızı, katkılarınızı bekliyoruz videomuzda. Ee, kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Bizi paylaşmanızı bekliyoruz. YouTuber'lar ne diyor? Like'ları bekliyoruz. Ee, bize destek olursanız biz de elimizden geldiğince bu tür konularda sizlerle paylaşmaya çalışırız. Aynı zamanda e, bizim kanalımız seyrettiyseniz e, bizim kanalımız klima konusunda, ısıtma soğutma konusunda teknik bir kanal aslında. E, bu benim hobimdi. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Profesyonel olarak ısıtma soğutma işi yapıyorum. Bu konularda da her türlü soruları diğer videolarımda e, sorabilirsiniz. E, elimizden geldiğinde paylaşmaya çalışırız. Klima forumu nokta com diye sitemiz de var. E, klima konusunda yazdığımız, çizdiğimiz. Oraya da bekleriz. Like'larınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.